Vedika gelin, hemen Sonam'ı ara ve ona hem nişan hem de bu evliliğin olmayacağını söyle.
Evet.
Bu da ne demek? Bu o kadar kolay mı? Sonam'a ne söyleyeceğim? Üzgünüm Sonam. Son anda nişandan vazgeçtim mi diyeceğim.
Maalesef bundan başka çaremiz yok.
Tamam. Gidip Sonam'a nişanın olmayacağını ben söylerim. Biliyorsunuz daha önce intihara kalkışmıştı. Ya bunu tekrar yaparsa?
Onun bu şantajına verecek hiçbir cevabımız yok. Kimse bir başkasına evlenmesi için baskı yapamaz.
Bir dakika anne. Sonam'ın bu büyük adımı atması için çok büyük bir sebebi var. O da onun ve Rakşam'ın her yere yayılan fotoğrafları. Büyük halam yüzünden bunu görmezden gelemeyiz.
Ben stresliyken ne söylediğimi bilmiyorum. Kesinlikle Bittu haklı. Ama bu nişanı iptal etmezsek ne yapacağız?
O zaman Uma'yı kaybettiğim gibi kardeşimi de kaybedeceğimden eminim. Küçük bir mesele yüzünden bile bu hale geldi. Bunu hala görmüyor musunuz?
Bu durumda başka bir seçenek kalmadı.
Amca bence bu konuyu onunla açık bir şekilde konuşamaz mıyız?
Sen galiba aklını yitirmişsin Himeş. Sence böyle bir şeyi kabul eder mi?
Belki de kabul eder baba. Tabii ki eğer Nityam gidip onunla konuşursa.
Hayır. Mümkün değil. Asla. Böyle bir şeyi kesinlikle yapmam.
Öyle söylüyorsan sorun yok Nityam. Baskı yapmıyorum. Kendini mecbur hissetmene de gerek yok.
Teşekkür ederim anne.
Yani senin gururun benim hayatımdan çok daha önemli. Sadece kendini düşünüyorsun. Bu gerçekten harika.
Şu anda gerçekten çok gerginim. Rakşam neden böyle yapıyor? Bunu asla yapmazdı. Beni aramasa bile mutlaka mesaj atardı. Bir sorun çıktığından kesinlikle eminim.
Dinle Sonam. Belli ki Rakşam'ın hazırlıkları biraz uzun sürüyor. Acelesi olduğu için de aramayı unutmuştur.
İyi de sizce bu duruma çok aşırı mı tepki gösteriyorum? Kimse Rakşam'ı benden daha iyi tanıyamaz. O öyle bir insan değil. Özellikle bu kadar süslenip püslenmişken ve ona fotoğrafımı gönderdiğim halde bana bir kalp emojisi göndermemesi mümkün değil.
Kalp emojisi de neymiş? O sana bütün kalbini verdi. Bak işte sonunda aradı.
Tuhaf bir durum. Rakşam bir saat boyunca aramadı diye kaçtığını zannetti.
Ne? Siz aklınızı mı kaçırdınız? Bana iş mi teklif ediyorsunuz? Dinleyin. Sadece 2 gün bekleyin. Ondan sonra asıl ben sizin gibileri işe alacağım. Ne tuhaf insanlar var. Bana iş teklif ediyorlar. Müstakbel Bayan Dalmia'ya iş teklif ediyorlar. Bir dakika. Aman tanrım. Büyük bir hata yaptım. Kesinlikle o iş teklifini kabul etmeliydim. Neden bilmiyorum ama Rakşam'ın benimle evlenmeyeceğini hissediyorum. Ya benimle evlenmezse? Onları arayıp teklifi kabul edeceğim. En azından mevcut işimle birlikte o işte de çalışabilirim.
Sonam, evlenemeyeceğini de nereden çıkardın?
Hata yaptım.
Bugün çok uğurlu bir gün. O yüzden böyle konuşmamalısın kızım. Bugün nişanın olacak. Biraz olumlu düşün.
Bunu nasıl yapabilir abla? Bu zavallı kızın başına çok geldi. Ne zaman evlenmeye kalksa mutlaka aksilik çıktı.
Yenge.
Onun yerinde başka biri olsaydı kesinlikle evlenmeye yanaşmazdı.
Teşekkür ederim yenge. Her zaman kalbimden geçenleri ve söylemek istediklerimi önceden anlıyorsun sen.
Yapma abla. Böyle bir günde yüzünün gülmesi gerekiyor. Üzülmen için bir sebep yok. Madem ki bu kadar endişeleniyorsun, o zaman Rakşam'ı hemen ararım, tamam mı?
Seninle hemen konuşmam gerek Savi.
İyi de benimle neyi konuşmak istiyorsun?
Sonam ve Rakşam'ın nişanı hakkında konuşmalıyız.
Bu saatten sonra bu konuda konuşacak bir şey var mı?
Nişan törenine sadece birkaç saat kaldı. Senin burada ne işin var?
Seninle sadece 5 dakika konuşmam gerekiyor. Lütfen.
Tamam. İsterseniz yukarı çıkıp konuşabilirsiniz.
Savi, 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 Savi. Bunu al.
Bununla ne yapacağım?
Kendini savunursun.
Ha?
Eğer Nityam Dalmiya sana saldırmaya kalkarsa bunu bir güzel kafasına indirirsin. Tam kafasının ortasına bir tane vurman yeterli olacaktır, tamam mı?
Öyle mi? Onu senin kafana vurmalı. En iyisi sende kalsın. Gidelim.
Tam 26 kere aradı. Eğer Sonam durumu öğrenirse bana ne yapar bilmiyorum. Amca, bu durumda ne olacağını düşünüyorsun? Bundan sonrası için senin aklında bir şey var mı?
Neyin nasıl olacağını Nityam döndükten sonra öğrenebiliriz. Şu anda bizim ne istediğimizin hiçbir önemi yok. Bu arada lütfen söyler misin? Nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun? Ne Sonam'la bir araya gelmeye çalışıyorsun ne de Nityam ve Savi'nin evliliğini kurtarmaya çalışıyorsun.
Sana dürüst olayım mı? Bütün yaşananları bir kenara bırak. Eğer biri için bir şey yapmam gerekiyorsa bunu kardeşim için yaparım. Onu hayatta mutlu edebilecek tek şey Saavi ve onun aşkıdır amca.
Büyük halam boşanmayla ilgili hiçbir şeyi bilmiyor Saavi. Kavga ettiğimizi ve senin eve döndüğünü sanıyor. Bu yüzden karım olarak tekrar bizim eve dönmeni istiyorum senden. Aksi takdirde Sonam'la Rakşam'ın evlenmesine asla izin vermeyecek.
Ne? Ne dediğinin farkında mısın?
Söylediğim şey gayet açık. Neden anlamıyorsun?
Hayır. Çok iyi anladım ama bence burada büyük bir karışıklık var. Sen şimdi benden yani...
Bizim eve geri dönmeni istiyorum. Ve bütün ailemden evden ayrıldığın için özür dilemeni istiyorum. Ayrıca büyük halam gidene kadar bizimle birlikte o evde kalman gerekiyor. Yani bir süre Dalmiyaların gelini olacaksın.
<laughs> Bay Dalmia, aldığınız onca eğitimden sonra çok olgun biri haline geldiğinizi düşünmüştüm. Ama bu kadar unutkan olduğunuzu bilmiyordum. Sanırım her şeyi unutmuşsunuz.
Üzgünüm.
Evet. Üzülmelisiniz. Lütfen kusura bakmayın Bay Dalmia. Çünkü evinize geldiğim ilk günden beri beni evden atmak için elinizden geleni yaptınız. Ama özellikle o evden atılmamı siz istediniz. O evde ters giden her şeyden sadece beni sorumlu tuttunuz. Hatta Udi'nin ölümünden bile beni sorumlu tuttunuz. Ben evliliğimin bitmesini asla istemedim ama siz beni buna mecbur bıraktınız. Şu anda gerçekten çok mutluyum. Tek başıma her şeyin üstesinden gelmeye çalışıyorum. Peki bunca süre içinde neredeydiniz? Ve şimdi gelip benden eve geri dönmemi istiyorsunuz, öyle mi? Üstelik Dalmiyaların evine geri dönmemi istemenizin sebebi de sırf birini mutlu etmek için ideal gelin rolünü oynamam. O da birkaç günlüğüne. Bu da yetmezmiş gibi bir de evinizdeki herkesten özür dileyeceğim. Bunu nasıl düşünebilirsiniz?
Evet. Senden bütün bunları yapmanı istiyorum.
Neden peki? Bunları neden yapacakmışım?
Bana daha önce söylediğin sebeple Saavi, Sonam ve Rakşam'ın evlenmelerine karşı çıktığımda bana bir şansı daha hak ettiklerini söylemiştin. Onlar bizden farklı. Belki de birbirlerini gerçekten seviyorlar. Ama halam Rakşam'ın evini terk eden birinin ablasıyla evlenmesine izin vermiyor ve bu konuda kararlı. Başka çarem kalmadı.
Ne zaman sizi anlamaya başladığımı hissetsem, bana hep yeni bir yüzünüzü gösteriyorsunuz. Bu kadar kendine güven nereden geliyor acaba? Yo, hayır. Bu özgüven değil, bu büyük bir hadsizlik.
Beni dikkatle dinle Saavi Goyal. Aramızdaki ilişkinin düzelmesi konusunda küçük bir hata yaptığımı bile kesinlikle düşünmüyorum. Ve şunu çok iyi biliyorum ki kullandığın üç tekerle ve kendi dünyanın içindeki insanlarla çok mutlusun. Senden ayrıldıktan sonra benim hayatım da çok huzurlu.
Ama bu sefer mesele ikimiz değiliz. Mesele sevdiklerimiz. O yüzden de gururunu bir kenara bırakıp ablanın iyiliğini düşünmek zorundasın. Halam çok eski kafalıdır. Sonam ve Rakşam'ın evliliğini kurtarmanın tek yolu bu. Eğer bu konuda yardım edebilirsen bu asil bir davranış olur. Ve şunu sakın unutma Saavi Goyal. Eğer bu evlilik iptal edilirse tek sorumlu sen olursun.
Bu adamın bütün hayatı tehdit.
Her seferinde ve ne zaman kendi yolumda yürümeye kalksam Saavi, ne zaman hayatımı iyileştirmek için bir şeyler yapmaya çalışsam ya da ne zaman hayatıma güzel bir şeyler girse, nedense kaderim ve geleceğim hep sana bağlı oluyor, öyle mi? Geleceğimin iyi ya da kötü olması sadece senin kararlarına bağlı, anlıyor musun?
Sonam, sen neler söylüyorsun böyle? Dalmia ailesi Savi'ye baskı yapmaya çalışıyor. Yani senin evlilik kararını bile ona zorla dayatıyorlar. Neden anlamıyorsun? Kesinlikle yanlış düşünüyorsun.
Yeter anne. Kaderim ve şansım benden yana olduğunda her zaman nedense sorun yaşayan siz oluyorsunuz.
Sonam.
Yeter artık anne. Saavi, lütfen kabul et. Lütfen. Benim hatırım için. Lütfen kabul et. Neden kimse bir şey söylemiyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.